Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda Kıymaz Et Galeri'nin çiftliğindeyiz. Güvercinleri bakmaktayız. Maşallahsı var, dönek var, taklacı var. Çeşit çeşit kuşlar var.
Sayalar var, taklacılar var, dönekler var.
Güzel, baya güzel kuşlarımız var. Burada yavrularımız var. Her cinsten var. Karabozalı kelebek var, dönek var.
Bu taraftan dönerekten böyle şey yap.
Tam bir çiftlik. İstersen şöyle diyeyim Ramazan abi.
Devamlı salık olduğundan kuşları uçurmak da büyük sorun.
Yapma yapma kaçatma. Uçuyorlar ya.
Baya kalabalık kuş var ama şu anda gezmeye çıkmışlar.
Bak burada uçuyorlar abi. Havadalar. Bak şimdi gelecekler böyle.
Oralarda var abi.
Bak bu tarafta var uçanlar.
Dönekler güzel. Karnları tok olduğundan hayvanları şey yapmak, toplamak çok zor.
Burada kazlarımız var. Büyük.
Kazımız var.
Köpekler.
Köpeklerimiz var.
O enik, bu bir şey yapmaz. Bu enik. Orijinal Sivas kangallarımız bunlar. Dişi.
Maşallahsı var.
Bu daha yavru dişi.
Aslında bende de köpek fobisi çok ama dayanamıyorum işte. Bak, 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 bak. İlla kendini sevdirecek. Ama bende o yürek yok.
Yaşa.
Kazlar rahatsız oldu bizden. Yabancı olduğumuzu biliyorlar. Kazlar bizden rahatsız oldular.
Yok.
Yabancı olduğumuzu biliyorlar.
Burada kuzularımız var. Kurbanlık.
Geç geç geç.
Gel geç abi böyle.
Maşallah. Yok yok yani ne ararsan var.
Gel istersen bu taraf. Bu taraftan da gelebilirsiniz abi.
Çomar, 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 çomar.
Buyurun.
Bak nasıl kızıyor kaza bak. Bak. Vallahi sahibi olmasa yanında bizi tepeleyecek ha.
Gelin abi geçin.
Boy boy kuzularımız da var diyorsun. Tam bir çiftlik. Maşallah.
Boy boy kuzularımız. Hepsi mevcut.
Ustam kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Yaklaşık 15 yıldır bu işi yapıyoruz abi. Baba mesleğimiz.
Ne güzel.
Doğayla, hayvanlarla iç içeyiz. Baksana abi şunun güzelliğine maşallah.
Maşallah var.
Ay.
Çıpır çıpır.
Sabah akşam geliyoruz bunların yemlerini veriyoruz, sularını veriyoruz, bakımlarını yapıyoruz.
Herhalde önündeki yoncaya benziyor.
Hastalandıklarında, rahatsızlandıklarında veteriner hekimler eşliğinde tedavilerini de uyguluyoruz tabii ki.
Bakımlar tam diyorsun. Maşallahsı var hayvanlarımızın. Sen ne kadar ilgileniyorsun bu işlerle?
Koyunlar.
Çok bayağı.
Günde kaç saat buradasın?
Günümün yarısı burada geçiyor.
Okuyorsun. Okumaya devam ediyorsun.
Okuyorum.
Koyunlar duruyor mu orada?
Tamam.
Önce okul.
Koyunlar yok. Koyun yok.
Önce okul, okul der. Önemli.
Koyunlar bir şey mi oldu?
Diplomadan iyi notlar bekliyoruz tabii bu arada senden.
Tabii okulu zaten ihmal etmiyor Yiğit kardeşimiz.
Şu kuşlar arkadan bir kaldı.
Çok seviyorum.
Çiftliğin yeri de güzel ama doğayla iç içe. Bak kuşlar nereden daha yeni geliyorlar. Bak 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 bak.
Çiftliğimiz Yeni Şakran cezaevi yolu üzerinde, eski taş ocağının olduğu yerde.
Yolu üzeri.
Eski taş ocağının yemekhanesi.
Yemekhanesinin olduğu bölüm. Aynen.
Dönek de güzel dönüyor ama ha. Kaçırdık. Muhabbet ederken dönen dönmesini kaçırdık.
Bak bak maşallah nasıl dönüyor bak.
Evet arkadaşlar.
Taklacılarımız var.
Ne ararsan var, toplanıyorlar.
Gel oğlum gel.
Ama karışık olmasına rağmen kalite kuşlar.
Abi bunlara dikkat. Aşağıdakilere dikkat.
Yok orada köpek var, girmem oraya, yanaşmam.
Şeyde bir kamerada her iyi.
Orada köpek var, köpeğin olduğu yere yanaşmam. Maşallah. Alıyor mu bilmiyorum. Kameram elimdeki yetiyor mu ama kelebekler felaket dönüyor arkadaşlar.